Anne!
Efendim Adacığım.
Benim canım sıkılıyor. Benimle oynar mısın?
Canın mı sıkılıyor?
Evet.
E peki ne yapalım?
Oyun oynayalım. Evcilik oynayalım.
E hadi oynayalım. Peki ne yapacağız?
Tamam.
Nasıl bir evcilik?
Ben halıyı buraya sereceğim.
Yeşil çim halıyı mı?
Evet.
E hadi serde oynayalım o zaman.
Tamam.
Aa, nereye gidiyorsun? <laughs> Arkadaşlar gel gel, burada burada. Burada yeşil çim halın.
<laughs>
Arkadaşlar görmemiş halı sereceğim diyor ya. Hadi ser bakalım. Şöyle Barbie Rüya evinin önüne doğru ser bakalım. Evet, güzel oluyor. Gel şimdi, evet, tut halıyı gel, tut halıyı gel. Aa, Ada kırmızı elbisenle yeşil halının üstünde mi yürüyeceksin sen? Şöyle açalım, açalım, açalım. Aç bakalım. Ay çok güzel oldu. E peki şimdi bu halıya ne yapacaksın ki?
Oyuncaklarımı koyacağım.
İyi hadi koy bakalım. Hangi oyuncaklarını koyacakmış görelim. Aa, burada bir sürü oyuncakları var Ada'nın. Aa, bakalım nasıl yapacak arkadaşlar. Yeşil çim halının üstünde Barbie Rüya evinin önüne bahçe yapıyor Ada. Bakalım nasıl bir bahçe yapacak, neler hazırlayacak.
Sıcak havada bir havuz.
Sıcak havada bir havuz. Ay ne iyi giderdi Ada.
Verelim bakalım sen.
Evet, şurada havuza mı girsek, ne yapsak Ada?
Bak.
Başka neler var?
Sepeti.
Barbie sepeti. Eyvah eyvah arkadaşlar, Ada bütün Barbie'leri alıyor.
Hepsini kim halıya oturtturacağım.
Ama önce karavanı ve Lola'nın tatil evini de koy bence. Dikkat et. Evet. Karavanı da koyuyor arkadaşlar. Bakalım karavanı nereye koyacak? Evet. Hadi hadi çabuk ya. Acele et. Daha Barbie'leri oturtturacaksın tek tek. Ne oldu?
Bir şey buldum.
Aa, ne unuttun?
Lan tatilini.
Evet, Lola'nın tatil evi. Alabilecek. Bence alırsın Ada sen onu kucağına. Arkadaşlar sizce alır mı? Alamaz mı? Bence alır. Evet, düzgün tutarsan alabilirsin. Aferin benim kızıma. Ada ne kadar büyümüşsün sen ya. Arkadaşlar Lola'nın tatil evi olmazsa olmaz. Biz çok seviyoruz bu evi. Ada çünkü istediği gibi oynayabiliyor. Barbie'lerini oturtturacak mısın tek tek?
Oturtturacağım tabii, olmaz olmazı.
Olmaz olmazı. Hadi bakalım oturtturalım o zaman. Ben şu Lola'nın evini senin için şöyle bir düzenleyeyim. Aa, burada valiz de var. Ada, valize bakabilir miyim, içinde neler var?
Bak.
Bir bakayım bakalım arkadaşlar. Ada bu valize neler koymuş? Tam bir tatil valizine benziyor. O bir Barbie'nin tarağı, Chelsea'nin elbisesi, Barbie'nin eteği.
Bana yer yok.
Yer mi yok ya? Bir sürü yer var Adacığım. İstediğin yere oturabilirsin. Kendisi kadar. Evet. Bakalım asansöre girecek mi?
Aa, girdi bence Ada, ne dersin? Ama durmuyor. Evet, çok büyük arkadaşlar, olmadı. Ya şunun bir saçını başını düzleyelim Ada. Tamam, bence de büyük Barbie'miz de çimlerde otursun Ada.
Tamam.
Evet, ben de şuradan Barbie'leri alayım. Gelin bakalım Barbie'ler, siz de çimlerde oturun. Şöyle yayılın bakalım çimlerde, sohbet edersiniz bol bol ya. Ay çok şanslılar.
Ben de sohbet edeceğim.
Aa, sen de mi sohbet edeceksin? Gel bakalım tabii ki de. Gel bakalım sen de sohbet et. Ada istediğin yere bütün Barbie'leri oturtturabilirsin bence. Şöyle serpiştirerek oturtalım. Şöyle çimlerde yayılsınlar.
Tamam.
Gel bakalım Barbie, sen de böyle otur.
Benim mayom var.
Bol bol güneşlensinler.
Benim mayom var. Havuza girebilirim.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün günlerden çadırda evcilik günü, piknik günü. Ama Ada ben videoyu başlatmadan önce çadırlardan birine girdi. Sizce hangi çadırda? Hangi çadırda Ada? Evet, gördüğünüz gibi burada yeni Barbie çadırımız var. Barbie çadırının açılış videosunu dünkü videomuzda izleyebilirsiniz. Çünkü açılış videosunu çekmiştik. Sizce Ada hangi çadırda görebiliyor musunuz? Ada sakın kıpırdama, birazcık belli oldun bak. Birazcık kıpırdadın, hemen belli oldu, arkadaşlarım bilecek. Adayı Hello Kitty'li çadırda mı, Barbie'nin çadırında mı tahmin ettiyseniz eğer hemen bu videoyu burada beğeni butonu var, şu buton var bak, bu butona basın, videoyu beğenin. Tahminleri aldıktan sonra adayı bulayım bakalım. Önce Hello Kitty çadırına bakayım. Aa, bunun kapısı da kıpırdıyor, hareket ediyor. Bir bakayım bakalım burada mıymış? Burada değilmiş. Tabii ki de herkes bildi. Ada Barbie'nin çadırında. Çık bakalım Ada. Göster kendini. İşte Ada burada. Aa, kendini de göstermiyor ya. İşte burada.
İşte.
Gel bakalım.
Betty de geliyor.
Aa, Wednesday'in arkadaşının eli değil mi o?
Evet.
Ay gelmesin gelmesin. Hadi çık bakalım.
Ama yine de geliyor.
Tamam, nasıl evcilik oynayacağız? Hangi bebeklerinle oynayacaksın? Nasıl piknik yapacağız?
En eski bebeğimle oynayacağım.
Bakalım. Tamam, sen bebeğini seç. Ben şu Hello Kitty'nin çadırını şöyle bir kenara koyuyorum hemen arkadaşlar. Barbie çadırında oynayacağız çünkü. Yanlış bilmiyorsam tabii ki. Ada Barbie'nin çadırında oynuyoruz değil mi? Evet, şu an Barbie'nin çadırı yeni olduğu için muhtemelen Barbie'nin çadırında oynamak isteyecek. Barbie seçiyorsan eğer buradaki Barbie'ni de al.
Ay, seçiyorum,
Hadi bakalım, seçtin mi Barbie?
seçtim.
Evet, bir tane Barbie seçti arkadaşlar.
İki tane boynoz seçtim.
Tamam. Ay Talha da şu oyuncakları getirdi. Aslında bunların hepsi elbise dolabındaydı ama Talha bu oyuncakları getirdi. Odamda istemiyorum. Adanın odasına götürün dedi. Bakalım Adanın odasında nereye sığdıracağız bilmiyorum. Gel buradan birkaç tane de Baby Doll, Baby Born bebeklerini seç bakalım.
Ya ama onlar Ben onlarla oynayamıyorum.
Bir tanesi sen seç, ben oynayacağım. Misafirliğe gelim sana. Benim bebeğim olsun. Bak ne yap biliyor musun? Bence bir tane Cicciobello, bir tane de Baby Alive verebilirsin bana.
Sen şunu
Evet, Baby Alive seç bir tanesini.
Bebekler. Ama iki tane bebek olmaz ki.
Ya çadıra koyalım bunları. Biz çadırın dışında piknik yapalım. Piknik malzemeleri hazırlayalım. Bu bebekler de çadırda otursunlar. Ne dersin? Hadi bakalım çadıra koyalım, yerleştirelim. Hadi bakalım. Ada Barbie ile oynayacak için. Söz söz sen Barbie ile oynayacaksın. Üzülme. Barbie'lerle oynamak istiyor. Barbie çadırında Barbie'lerle oynamak istiyor. Sen ne yaptın?
Ben salıncağa bindim.
İpeyi de alalım. Salıncağa mı bindin? Sen de piknik malzemelerini getir hadi. Ben de İpek'i şöyle koyuyorum arkadaşlar hemen. İpek de böyle otursun bakalım.
Aa, bu piknikte neler olur ki?
Piknik malzemeleri, aa mutfak eşyalarımız var, piknik eşyalarımız var.
Hani?
Ama valizi ne yapalım? Tatile çıkmıyoruz ki arkadaşlar, valizi olsun. İşte şurada oyuncak sepetimiz var.
Ama valiz her yere gidiyor.
Her yere mi gidecek? İşte burada oyuncak sepetimiz var.
Mesela piknik yaparken içinde eşyalar olur, çıkartarlar, koyarlar, dizerler.
Olur, mantıklı. Valize de eşyalar koyarız diyor piknikteyken diyor.
Ben karar veremiyorum.
Ben tepsi hazırlayacağım Ada. Yiyeceklerimizi hazırlayalım bence.
Aa, aldıklarımı koyacağım ben.
Ama onun içine girmez. Valizin içerisine girer mi? Girmeyebilir valizin içerisine.
O zaman da olmaz.
Bence şöyle küçük bir etek koy. Barbie'nin eteğini koy.
Ben minik bir bornoz koyacağım.
Ben de şöyle tost makinesini çıkartayım. Şurada ocağımız var. Bugün ocakta bize bu piknik ocağı arkadaşlar, dışarıya pikniğe götürüyorsunuz. Bunun gerçeği de var. Genelde piknikte kullanıyorlar. Dışarıya pikniğe götürüyorlar.
Buraya koyalım.
Yakıyorlar, kullanıyorlar. Onların şurada hemen tabakları var, tencereleri. Oraya koyarsam ben ulaşamam adacığım, çekim de yapamam. Evet, o yüzden buraya koyacağız.
O zaman şuraya koy.
Orası kapının önü. Bebekler ocakta elleri yanar. Kapının önüne koymayalım. Hem oraya girip çıkacaksın ya şimdi. Şöyle işte ocağımız. Şurada da kettle'ımız var. Kettle'ımızda da su kaynatırsın belki Ada. Evet, bu da yine aynı oyuncağın seti. Bakın kaşığı, çatalı, tenceresi hepsi bunun set takım halinde. Çok güzel oyuncaklar var burada. Ada bu makyaj, aa oyuncak sepetinden şeyden makyaj malzemesi çıktı.
Bu çok komik.
Dur bir saniye.
Yani makyaj paleti.
Bunu sen koymazsın. Evet, makyaj paletini kim koymuş? Bunu sen koymazsın Ada. Evet, arkadaşları gelmişti. Onlar koymuş olabilir. Bak burada da hamur çırpıcımız var. Hamur çırpabilirsin Ada.
Ben hep etek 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 koydum.
Etek mi koydun hep? Tamam, valizin hazırsa kapatabilirsin. Barbie artık pikniğe gelebilir.
Ama başka bir şey daha koyacağım.
Ay yok arkadaşlar, hazırlayamadı bir türlü Ada çantayı. Ben de şöyle waffle makinesini de çıkarttım. Ada hangisini kullanmak istersin?
Çocuklar eğlensin diye.
Tost maşası var.
Kaydırak.
Kaydırak, piknikte kaydırak. Ben bunu hiç düşünmemiştim ha Ada, iyi fikir. Aferin sana.
Bir de anneler ve babalar dinlenebilsin diye oturaklar.
Dur. Koltuk, evet oturak koltuk, anneler ve babalar dinlenmesi için koltuk yapıyormuş arkadaşlar. Ben bu sefer waffle yapmayacağım. Çocuklara böyle anne baba usulü bol kaşarlı tost yapacağım. Maşamla da çevireceğim Ada, tamam mı?
Of of of.
Evet, Ciccio Bella de şurada güzel arkadaşlar çorba yapıyoruz. Bakın içerisinde neler var neler, çorbanın mantar var, karides var, et var, patates var, havuç var, karabiber ve bezelye var gördüğünüz gibi.
Neydi işte çocuk kaydı.